Hastaneden randevu aldım.
He. Haber var mı Osman'ın kızım?
Yok.
O zaman bir arayı ver ya. Haber et.
Yok, söylemeyeceğim. Hastaneye gitmeyeceğim diyor, başka bir şey demiyor. Gezmeye gidiyoruz deyip kandırıp götürürüz.
Birlikte. Ya kızım beni de iyice maskara ettiniz aranızda ya.
E ne yapayım baba, o halde Osman'ı tek başıma mı götüreyim? Hem sen orada olursan hiçbir şey diyemez.
İyi tamam. Götürürüz sevabına, ne yapacağız?
Allah ne güzel oldu böyle. Sen, ben, Yaren'im hep beraber gezmeye gidiyoruz. Nasıl mutlu oldum, nasıl duygulandım bilsen. Ver elini öpem.
Ya Osman dur lan.
Ya Allah var ya senden razı olsun. Allah senin tuttuğun altın etsin. Ver öpeceğim ya.
Lan oğlum dur ya.
Allah seni başımızdan eksik etmesin Mahmut babam. Allah senin belanı ver. Ay, çok özür dilerim. Çok o yanlış ağız alışkanlığından oldu.
Ya kes lan bir lan. Allah Allah ya. Tövbe yarabbi ya. Ya Yaren neredesin kızım ya? Lan oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun lan?
Bana bağırdın.
Oğlum ben sana bağırmadım ki lan.
Bağırdın. Or görüyorum ben tabii. Ben şimdi böyleyim diye or görülüyorum.
Lan oğlum seni niye hor görüyorum lan? Lan seni severim bilmiyor musun lan?
Vallahi seviyor mu?
He lan seviyorum lan.
Bir daha söyle.
Seviyorum lan he. Lan yeter lan salak.
Bir daha.
Ya hadi ya.
Özür dilerim abi.
Geldim geldim.
Allah Allah.
Kanlıca'ya gidelim mi? Yoğurt yeriz.
Gideriz gideriz.
Ha.
Gideriz.
Allah muhafaza düşmeyeyim de.
Ya.
Gitmeyin ya. Ya istemiyorum ben doktor.
Osman dursana.
Bırak. Hain yalan söyledin bana. Kandırdın. Yok doktor doktor bırak.
Ya saçmalama, iyileşeceksin işte, tekrar yürüyeceksin.
Baba. Bak sana baba dedim. Ama bak beni kandırdın, ihanet ettin bana. Ketenpereye getirdiniz beni ya.
Lan oğlum bir çek ellerini lan. Allah Allah.
İmdat!
Ya kardeş sevabına bir yer atın şuna ya.
Ne el atıyorsun ya?
Geç şöyle ya.
Çuval mıyım ben, mal mıyım ben? Ne el atamazsınız elime.
Hadi kardeşim hadi laf dinle.
İmdat dur.
Hadi.
Bırak istemiyorum. Öyle bir daha bile kandırmayın. Yapmayın ya. Bak düşüvereceğim şimdi. Dur yavaş. Bırak. Vallahi düşüvereceğim. Tutmuyor benim bacaklarım. Yavaş.
Hissediyorsun.
Yok yok. Bir tane fıkra vardı da çok komik, o geldi aklıma. Anlatayım.
Kalkalım lütfen.
Aa, işte onu yapamıyorum. Yani kalkamıyorum yani. Kalkamıyorum, olmuyor. Ya bu kasten yapıyor ya. Gözümün içine baka baka benimle dalga geçiyor ya resmen. Bile bile yapıyor. Sevdiğim kadının yanında gururumu yerle bir ediyor benim ya burada. Resmen kasten. Türkçe anlamıyor musun sen ya? Kalkamıyorum ben ya. Niye anlamıyorsun ya? Bir bak şunun Hipokratçasına baksana bir telefondan, öyle söyleyelim bari.
Allah Allah. Refleksler sağlam. Sorun yok.
Osman duydun mu?
Yok yok, sorun var, olmaz olur mu? Benim vücudumun içi sonuçta, bilmem mi ben ya? Baba gidelim biz başka doktora gidelim ya. Gel götür beni.
Lan Osman bak lan oluyor lan. He?
Olmuyor, olmuyor baba ya. Bırakın beni ya.
Devam edin.
Ya hocam baba vallahi resmen bilerekten attı ya beni. Ne atıp duruyorsun ya yerlere? Hayret bir şey ya. Doktor bak ayıktırayım. Ben düşe kalka geldim bu yaşıma.
Biz biraz Osman Bey'le yalnız konuşalım.
Ha konuşun konuşun. Hadi gelin kalk.
Ne konuşacağız? Ne gitme gitme. Gitme gitme. Baba Yaren gitme ya.
Baksana bana. Hiçbir haltın yok. Taş gibisin. Ne numara çeviriyorsun anlat.
Ben
Anlat anlat uzatma.
tamam. Ama yani bak doktor hasta sırrı olaraktan kalacak ha.
Bakarız. Sen hele anlat. Ne iş?
Hayırlı bir iş.
Yok ben dayanamayacağım ya.
Ya kızım ne yapıyorsun ya? Ayıptır ya. Ya geç şu tarafa. Ne yapıyorsun? Ayıp böyle dinlenir mi ya? Tövbe yarabbim.
Ya şöyle söyleyeyim bak ben aslında yürüyebiliyorum tamam mı? Hatta taş gibiyim ya bak. O hareketler falan hep bende var yani. Bak hop ileri falan. Çarpıp böyle ters dönebilirim de. Ama şimdi ben bir böyle numara çevirmek durumunda kaldım ben. Bu şimdi çıkan kız var ya onunla manitacılık evleneceğiz falan inşallah. Ha yani sen de biraz idare et ya. Gözünü seveyim ha.
Ana! Lan eşşoğlu eşeğe bak yürüyormuş lan bu. Lan ben seni var ya.
Bir dur baba bir dur.
Bırak kızım be, ne dur be.
Ya bir dur bir anlayalım ya.
Ya ne inanmayacağım kızım görmüyor musun? Yürüyormuş adam numara çekti bize ya. Göstereceğim ben.
Ben de göstereceğim ama öyle değil, bir planım var.
Ya bu işlere planı planı olmaz. Eşek sudan girince kadar bir dayak yiyecek. O zaman anlayacak it oğlu it ne olduğunu.
Dur bir dinle beni ya. Onu öyle bir numaraya çekeceğiz ki o görecek numarayı nasıl çekilir. Sen bir dur bir güven bana ya. Bir beni dinle ya.
Tutturdunuz doktor doktor diye. Dedim ben. Benim derdimin çaresi yok. Ben artık bakıma muhtaç bir zavallıyım.
Aha tabii tabii.
Ne demek tabii tabii ya. Allah. Biraz yavaş gidelim babacığım.
Ne oldu oğlum? Bir yerin mi acıdı lan?
Yok acımadı yani. His yok ya sonuçta acımıyor yani.
<laughs> Oğlum ya ben seni hiç düşürür müyüm oğlum ha?
Düşeceğim diye ben şey... Düşme. Ya, ay düş.
Hiç düşürür müyüm ben seni ya? Ah, ana!
Baba düşürdün ne beni ya?
Osman acıdı mı canın?
Yok kızım onun canı acır mı ya? Bilmiyor mu artık hissetmiyor ya.
Ama yok yani bunu bir hafiften hissettim yani.
Aa öyle mi hissettin? O zaman dur. Ha bak şöyle yapalım dur.
Ne yapacaksın?
Yok. Bu değil.
Ne yapacaksın?
Aha.
Ne yapacaksın onunla baba?
Ya hani diyorum bir bakayım hissedebileceğim mi diyorum yani.
Ay yok canım. Yani hissetmiyorum yani. İnsan kendi hissini bilmez mi? Hissetmiyorum.
Hissettik mi Osman?
Yok hissetmedim babacığım.
Allah Allah ya hissetmemiş ya. Ya ne acayip ya. Dur bakayım. Aa, bunu şimdi hissettin mi lan?
Yok hissetmedim babacığım.
Ana hissetmiyor lan. Dur dur. Lan şimdi buna bak lan. Hissettin mi? He?
Hiç hissiyat yok yani. Ama hani geçmişten kalma bir takım yaralar da yüreğimde kanadı ama yani.
İyi, o da bir şey.
He. İyi. Gel.
Dediğin gibi yaptık abi. Aldık getirdik.
Babacığım hayırdır akşam akşam niye bunlara bıraktın beni ya?
Bırakın.
Allah. Şaban bana bir çay ver lan. Çay yok. Ne demek yok oğlum? Oğlum çay bir kahvenin namusudur. Ben çay olmayan kahvenin ta...
Osman bir sus artık lan.
Sustum babacığım.
Bana baba deyip durma.
Neden? Ne oldu ki?
Olan şu ki senin işin bitti.
Hangi iş? Ha, urda işini diyorsan ben o işi...
Yareni diyorum oğlum, yareni. Bundan sonra Yaren'le görüşmeyeceğim. O iş bitti.
Niye ki?
Biz kızımla oturduk konuştuk. İyicene de bir düşündük ama bu işin sonu kötü.
Ama babacığım...
Lan bana babacığım deyip durma lan. Oğlum ben de kızımın geleceğini düşünmek zorundayım. Senin halin ortada. Ben sana kızmız vermem.
Ama biz yarenimle yani devamlı olarak...
Lan Osman, ben de şu kalan ahil hayatımda bir torun sevmek istiyorum lan. Haline bak, halin ortada. Bu işin sonu yaş. Ben kızımla konuştum, o da haklısın dedi.
Yalan! Yarenim öyle bir şey demez.
Ne demez lan, ne demez. Al, aha bunları da sağa gönderdi. Al. İçindekiler de ıvır tıvır şeyler. Yani anlayacağın biz seni sildik, anladın mı? Bizde hiçbir bağlantı kalmadı. Üstüne de kocaman çizdik.
Osman, bunu da al. Sende hatırası vardır.
Açtım hatıralar.
Hey, kaldır şunu karşımdan.
Babacığım, babacığım biraz daha bekleyelim mi? Belki çabucak iyileşirim ben.
Kusura bakma Osman. Mahmut abi hancı, sen yolcu.
Ne yolcusu be? Ne yolcusu? Mahmut Baba. Bak beni kullanılmış bir mendil gibi götürüp atıyorsun ha. Yapma, yapma. Allah düşeceğim ben.